Başlattım. Video nasıl çekiliyor?
Hmm.
Giriyorsun, konuşuyorsun, çekiyorsun, oynuyorsun.
Biz ama videosunda hiçbir zaman konuşarak başlamadık.
Mergen.
Efendim.
Benim saçım niye böyle ya?
Giriyorum.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bence saçımın iyi veya kötü olmasını izleyiciler takmayacak.
Senin saçın yeşil oldu biraz ama olsun.
Allah Allah.
Of ya. Şimdi Mergen yok.
Ne? Mergen, Mergen gel bana bak.
Lan.
Gel gel, bir şey girişim var benim. Bir nakarat okuyacağım.
Evet.
<laughs> Ekinler dize kadar.
<laughs>
Fener gel bize kadar. Mergen, ergen, beşgen, üçgen, dörtgen, beşgen, ergen, yedigen, <laughs> yedigen, beşgen, beşgen.
Aa, abi çok ayıp ya. Mergen, Mergen, üzülme. Mergen nereye gitti? Oğlum üzdün, üzdün, kalbini kırdın ya. <laughs> Niye öyle yaptın?
Abi ne var mı beşgen, bengen, ergen, yengen, berken, bengen, beşten, beşten, cepten, deşten, derken, dersen, dersen.
Ay. Hop! Dur! Dur, <laughs> barışmamız lazım, dur. Ya nasıl buraya geldik, bir dakika ya. <clears throat> Oğlum küstürdün ya. Alo ana dostum. Chicken Olmaz senden özür dileyecek.
Tabii insan
Chicken Olmaz senden özür dileyecek.
arkadaşlar birbirine şaka yapar.
O ya. Abi.
Abi hiçbir şey yapmadım ya.
İnglam.
Hmm, hmm.
<laughs> Bana ekmek atsana bana. Nereden buldun? Bana 3 3 3.
Hadi şöyle.
Tamam. Şimdi ufak bir kaybımız oldu.
Allah Allah.
Arkadaşlar.
Abi, abi biz şaka da mı yapmayacağız?
<laughs>
<laughs>
Abi Mergen nerede? Bence biz bir tane mergen alalım yanımıza. <laughs> Nereden bulabiliriz? Bak şu kakao mergen <laughs> olsun. Tamam mı?
Tamam bak gel gel.
Tamam, bu mergen. Tamam, bunu hep bir kenarda tutacağım. Bu şu an mergen. Kakao çekirdeği bizim mergenimiz.
Tamam. <laughs> Kakao çekirdeği. Bakayım bir sorayım mı?
Tamam.
Nasılsın?
Aa!